Hocam e, genellikle rüyalarımda üç harflileri görüyorum demiş bir dinleyicimiz. Korkunç tipler. Ben hemen ya Allahu Ekber ya da eşhedü en la ilahe illallah diyorum demiş. Ne yapmalıyım diye herhalde soruyor.
Yani ne yapmalı? Eûzü, eûzü çekmeli. Ne şeytanı gör ne eûzü çek demiş. Demek ki görünce eûzü çek demektir. Ne yapacak efendim? Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracimi. On kere bunu söyleyecek. Eûzü billahi mineşşeytanirracim de olur ama kuvvetlisi Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracimi. E, dua kitabında yine şeytan şey harfine bakarlarsa çok şey bulurlar, korunma duaları orada. O dua anında e, şey edecek ama işte hoca efendi diyor ya ben çok korkuyorum diyor. O korku anında belki dua da aklına gelmez. Ama yine de Allah Ekber falan dediğine göre gelir. Bu zikir ehli birine benziyor. E, şimdi ne diyorum? Bu eûzü billahi semi'ul alimi mineşşeytanirracim diyecek. Bir de Ayetel Kürsi'dir bunun sırrı. Çünkü biliyorsunuz cin şeytan meselesinde Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri'nin bir hadisi vardır sahihte. Ee, ne yaptı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Beytülmal'da zekat hurmalarının başında çalınmasın diye nöbetçi koyduğu gece. Üç gece hadise oldu ya. Biri geldi hırsız insan kılığında hurmadan bir miktar çalarken yakaladı onu. Yakaladı. O da işte Allah aşkına beni bırak dedi. Bir daha yapmayacağım dedi. O da onu bıraktı. Efendim. O onu insan zannetti. Yani insan kılığında geldi. Bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah onu görünce Ebu Ayyub el-Ensari İstanbul'da yatan Eyüp Sultan diye bilinen zat. Efendimiz buyurdu, "Ma feale esirukel bariha." Dün gece yakaladığın esirin ne yaptı? Tabi bu mucize tabi. Efendimiz her şeye vakıf oluyor. Allah'ın bildirmesiyle. Ya Resulallah böyle böyle geldi. Bana dedi ki ben efendim bir daha dönmeyeceğim. Ben de bıraktım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kedebeke şey, şey yahud yalan söyledi sana, yine dönecek. Ertesi gece yine geldi. Hurmalar çalarken yine yakaladı onu. Yakalanıyor. Kendi yakalanmak istiyor. Yani şeytan bu. Yoksa insan kılığında görünmez. Aşırır da ha. Hurmalara da aşırır hem de görünmez yani. Allah Teala böyle bir imtihan hikmetine mebni olarak ona bir imkan vermiş. Yine ikinci gün aynı şey oldu. Yapmayacağım etmeyeceğim bir daha dönmeyeceğim dedi. Yine efendim gitti. Saldı onu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu. Ma feale esirukel bariha. Esirin ne yaptı dün gece? Yine aynı söyledi. Yalan söyledi, dönecek. Üçüncü gece artık yakaladı. Dedi sen yalan söylüyorsun, seni daha dedi bırakmayacağım dedi. Bağlayacağım seni buraya. O da dedi ki sana dedi çok faydalı bir ilim öğreteceğim dedi.
Bu ilmi bir yerde bulamazsın dedi. Ben dedi sana bu ilmi öğrettiğim zaman dedi, sen beni salar mısın dedi. Sahabe-i kiramın ilim düşkünlüğü, yani o ilim de ne derece doğru sağlaması da yapılmamış ama peki dedi. O da dedi ki bu Ayetel Kürsi var ya dedi. Biz dedi şeytanız dedi. Bu Ayetel Kürsi var ya dedi. Bu dedi hangi evde okusa, kim bunu okusa biz oraya yanaşamıyoruz. Yanıyoruz, kül oluyoruz dedi. Cin şeytan aynı şey bu durumda. Bunu deyince onu saldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu. Ne oldu senin esirin yine ne yaptı? Dedi böyle böyle yaptı. Bana da bir şey öğreteyim dedi. Ben de onu saldım. Dedi ne öğretti sana? Böyle böyle şey öğretti. Ayetel Kürsi ok okuyana yanaşamıyor. İşte bu kişi hemen Ayetel Kürsi'ye başlayacak. Bir audu besmele bir Ayetel Kürsi. Baktı def olmuyor, mündefi olmuyor. Euzu billahi semi'ul alim hani o var. Daha şey yapıyorsa üç dört duada dua kitabından baksın. Allah'ın izniyle gider. Ayetel Kürsi'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki sadakake ve kedûbun. O büyük yalancı sahtekar şeytandır ama bu sefer sana doğru söylemiş dedi. Yani Ayetel Kürsi hakikaten bu kuvvettedir. Efendimiz tasdik etti. Yani şeytanın sözüyle burada hadis olmadı. Efendimizin o büyük yalancıdır ama bu sefer sana doğru söylemiş. Sözünden dolayı şeytandan gelen bu ilim, e bir de şeytanla alakalı bir ilim. Ben yanaşamıyorum diyor. Bir tecrübe sabittir diyor yani. <laughs> Yanaşamadığım için diyor. Bu Ayetel Kürsi'de böyle bir durum var diyor. Biliyor musun?